안다라 춤 칠래 안다라 방귀 겔겔 오염을 봐주지? 해 봐. 보자.

Bak bak masına aldır. Tablundan çektiler. Ama babam benim müzik yaptığını gördüm daha keke. Getir da bakayım getir. Neyi çektini. Şöyle tut. Ha. Sen de gel babası Azra'yı da al. Azra gel ya. Şu an canlı yayındayız. Gel. Şöyle gel bakayım Hadi sen de şöyle gel. Şu an kızımızı karşılamaya geldik ailesiyle birlikte. Kozamımıza bir Türkiye şampiyonu daha getir. Öyle mi? <laughs> Sayın hocam, başarının baş mimarısın. Tabii burada herkesin huzurunda belediye başkanımıza çıktığı destekten dolayı teşekkür edelim. Kızımız Kozan Belediye Spor'un boksörü. Öyle mi? Baş aynı zamanda kültür ve spor müdürümüz Fatih Öztürk'ten duygularını almak istiyoruz. Sonra babasıyla görüştüler. Şimdi Bayan ilk defa bir Türkiye şampiyonu Kozan'a geldi. İyi ki başardı Azra. İşte başkanımızın vermiş olduğu destekler dolayısıyla sağ olsun bir de araba verdi. Bütün ihtiyaçlarımızı karşıladı. Her gün bize halatı sordu. Bir eksik var mı diye sordu. Sağ olsun desteklerin arkamı gayet müdürüm Hazırlarımız da kendilerinin üzerine düşeni yaptı. Var. En iyi şekilde inşallah bundan sonra Avrupa Şampiyonası'na e sınavın yanında. Işıl'a sınavın sınavı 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 <laughs> da yine kürsüye çıkacağız. Kürsüde yerini alacağız. Inşallah. Baş Başkan trenlerimiz de bizimle beraber Hı. şöyle tebrik ediyoruz Allah emeklerimize sağlık. Milli takım sınavı. baş antrenörümüzün eşi de Kozallı bak. Söyle Öyle mi? Bir oraya da bir Şimdi şöyle ben hem konuşturayım. Ülkemizi temsil edeceksin. <laughs> baba burada. <laughs> Baban da baba, <laughs> burada. Aile burada. Biz seninle gurur duyuyoruz. Senin duygularını da alalım bakayım bir tane var mı? Hadi konuşma be. Çok heyecanlıyım <laughs> de. Babası gel şöyle yanına olur gel. Ya. abi aralarında ben aldım. Orhan abi sen de Hocam. Konuşamıyor musun? Konuşamıyor heyecanlı. Bir şeyler <gülüyor> söyle. Dolara paylaş ya. Nasıl çalıştığını söyle. Hocalarına teşekkür Bu işte olanlara. Şimdi burada bizim için en önemli nokta şu. Fatih Hocam biliyor buraya başladığımızda biz sporcu sayımız çok az. Şu anda erkekler hemen hemen boksta da dengeledik. Şimdi Azra'yla birlikte bir Türkiye şampiyonu çıkardık Kozan'dan. Sen buradan kız arkadaşlarına sesle. Bunları davet et biraz. Yani. <laughs> hep, hepinizi bekleriz. <laughs> bir de gel bakayım sen de gel. Buket gel, gel, gel. Gel. gel bakalım. Şöyle. Bu sene Yıldız takımında Üçüncü oldu Türkiye, Türkiye. üçüncüsü oldu. Buketle Türkiye başka üçüncüsü oldu. Başka. şu an Roma ile e, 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 kazandı. Bugün de maçı İnşallah. onun de İnşallah Babası. Ben eee öncelikle gurur duyuyorum. Ee, bu işte de emeği olan herkese yani hocamıza özellikle Fatih hocamıza, Serkan hocamıza, ben, Sayın Belediye Başkanımız Kazım Özkan'a e, sunalım. Size de bir, bir baba olarak senden de kız çocuklarını, şimdi evet. niye kız çocukları diyoruz? Bir ülkede kızlar ne kadar görgüde, kültürde, bilgide gelişirse evet. ülkede o kadar yukarı çıkar. Şimdi boks sporu, boks en az sporlardan bir tanesi. Sen öncelikle sana teşekkür ediyoruz. Babaanneye, anneye teşekkür ediyoruz. Kızımızı bize güvenip buraya yolladığınız için evet. tekrar bir alkış istiyorum babaya. Gel bakalım. Bunlar da bizim Bunlar şampiyonlarımız. Oldu bu sene yine aynı şekilde. O zaman da sanki şeyler değişiyor gibi. Değişiyor. Evet. Değişiyor. Evet. Ağır ağır bu çocuklar Allah izin ise bu şehrin kaderini değiştirecekler. Biz buna inanıyoruz. Ayaklarına sağlık. Azra sana çok çok teşekkür ediyoruz. Ve ülkemizi inşallah en güzel şekilde temsil edip şanlı bayrağımızı gönlere çektirirsin diyorum. Gel bakayım. Ha? Vallahi ben torunumuna gurur duyuyorum. <laughs> sen Allah razı olsun. Allah başarılar biliyorum. Hepisine de, buradaların hepsine de, bu da o çocuğa da hep